Yaz öncesi bizim en çok yaptığımız uygulamalardan bir tanesi aslında vücut uygulamaları, incelme ve selülit tedavisi üzerine. En güçlü cihazlardan bir tanesi Accent Prime cihazı. Prime incelme diye geçiyor. İki ayrı başlığı var bunun da, bu cihazın da. Başlıklardan bir tanesi ultrason cihazı, diğeri radyo frekans. Ultrason özellikle ses dalgalarıyla yağ hücrelerinin çeperlerini parçalayarak etki ediyor. Yani yağ hücrelerini küçültüyor. Radyo frekans da daha çok ısıyla birlikte cildin gerilmesini sağlıyor. Yani aynı zamanda yağ ile yağ parçalanıp vücut küçülürken bu küçülen dokuların sarkmaması için de radyo frekans kullanıyoruz. Her iki başlıkta uygulandığı için özellikle selülit tedavisi için de etkili oluyor. Çünkü selülitte özellikle yüzeyel bölgedeki yağ hücrelerinin topaklanması şeklinde gördüğümüz, hatta bağ dokunun o bölgelerde birazcık daha çekik olmasına bağlı olarak çukurlaşmalar da görüyoruz. Dolayısıyla her iki etkiyle hem oradaki yağ hücreleri parçalanırken hem de o bölgede ısıyla birlikte cildin sıkılaşmasını sağlıyor. Dolayısıyla haftada bir yapılan uygulamalar sonrasında ortalama 4 tedaviyle birinci ayın sonunda genellikle sonuç görebiliyoruz. Her uygulamadan sonra da kişiden kişiye farklı olacak şekilde tabii 1 ile 4 santim arası incelme görüyoruz. Özellikle selülit tedavisinde ve hatta sadece sıkılaşma için de radyofrekansın etkisini kullanabiliyoruz. Dolayısıyla Accent Prime hem sonrası lenfatik drenajında yapılabildiği, yani bütün etkinin bir arada görülebildiği incelme, selülit tedavisi, sıkılaşma, üçünün de birlikte uygulanabileceği bir tedavi yöntemi.